Sen git tapın yalvar yakar günün efendisine. Zeus hiç umurumda değil benim. Elindeyim. Ne isterse yapsın, assın, kessin. Ama çok sürmeyecek onun göklerdeki saltanatı. Siz yeniler. Yeni bir yönetim kurdunuz. Kalenizden içeriye dertler, belalar giremez sanıyorsunuz. Ama iki hükümdar gördüm ben o kaleden sürülmüş, kapı dışarı edilmiş. Üçüncüsü ki efendisidir bugünkü dünyanın, bu gözlerim görecek onun da en büyük utançla oradan kovulduğunu. Ne sandın sen? Korkacak bir miyim ben? Yeni tanrılara boyun eğecek göz var mı bende? Hem de nasıl yok? Hiç yok. Bilesin ki değişmem senin köleliğine. Benim başıma gelen belalar belasından. Bütün tanrılara düşmanım ben. İyilik ettim, kötülük buldum hepsinden. Dilediği kötülüğe, kurnazlığa başvursun Zeus. Yine de söyletemez bana istediğini bu utanç zincirlerini çözmeden önce. Salsın üstüme kavuran alevini, ak kanatlı karlara boğsun, afallatsın, allak bullak etsin dünyayı. Yine de söyletemez bana onu tahtından indirecek olan adını. <laughs> Biliyordum bana bir bildiri göndereceğini. Abuk subuk konuşup kafamı şişireceğini. Ama utanılacak bir şey yoktur düşmanın düşmanından kötülük görmesi. Varsın salsın üzerime çatal dilli alevini. Yarılsın gökler yıldırımlarla. Dünyayı kökünden oynatsın solukları. Dev dalgalarıyla silip süpürsün gökyüzündeki yıldız yollarına. Atsın beni oradan Tartaros'a, o girdapların anaforlarına. Yine de öldüremez beni. Söz değil mi? Gerçeğin ta kendisi. Sarsılıyor yer. Gök gürültüsüne benzer sesler geliyor ta derinden. Kıvrım kıvrım sarıyor gökyüzünü yıldırımlar. Birbirine giriyor havanın bütün solukları. Rüzgarlar rüzgarlarla boğuşuyor. Gökler denizlere karışıyor. İşte bu! Hiç kuşkusuz Zeus'un beni korkutmak için çıkartmış olduğu kasırga. Ey yüce Tanrım ve ey sen, dünyaya ışıklar saçarak dönen gökyüzü. Gör uğradığım haksız belaları.